Toplama işlemi beş basamaklı. Bunlardan ilk iki basamak toplama kısmının temel basamağı. F U E dediğimiz Follicle Unit Extraction denen yöntemin iki basamağı. Bunlardan bir tanesinde bir mikromotor ve bu motora bağlı bir dekopaj testeresi, yani dönen bir testere düşünün. Ama testerenin çapı sıfır nokta sekiz milimetre. Son derece küçük. Bununla etiyle birlikte greftin etrafını açıyoruz ve çıkıyoruz. Açıyoruz, çıkıyoruz. Bu saksı değiştirirken yaptığımız işlem gibi, bahçıvanın yaptığı işlem gibi saksının kenarını sıyırması, saksıyı toprağın bırakmasını istemesiyle aynı şey. Sonra yine bahçıvanın nasıl gövdesinden tutup çekip çıkartıyor toprağıyla birlikte çiçeği, ağacı. Biz de öyle folikülü tuttuğumuz gibi ucundan nazikçe oynataraktan pıt diye alıyoruz. Bu işlem iki basamaklı, bu işlem toplama işlemi. Bu işlemden sonra üçüncü bir basamak var ki bu hastayla çok ilgili değil, arka tarafta gerçekleşen bir olay. Arka tarafta çok insanın çalıştığı bir süreç saç ekimi. Başka arkadaşlarımız bunları alıp tek tek sayıyorlar, diziyorlar, yönlerini ayarlıyorlar, sağlıklı mı değil mi bakıyorlar. Çünkü birincisi sağlıklı olması lazım. Skorla, sayıyla bir işimiz yok. Tutmayacak bir greftin ekilmesinin bir anlamı yoktur. Sağlıklı greft ne demektir? Zarar görmemiş, kesilmemiş, ezilmemiş, kopmamış, eti üzerinde olan, yani et eti tutacak çünkü bir greft demektir. Bu sağlıklıysa alıyoruz. Sonra bunu ne yapıyoruz? Bir grefte birli olabilir, ikili olabilir, üçlü olabilir, dörtlü, beşli gövde olabilir. Bunları ayırıyoruz. Çünkü ön sıralara beşli, dörtlü greftlerin ekilmesi son derece yanlıştır. Aloe vera bitkisi gibi görünür haldedir. Bu çok komik bir görüntü yaratır. O nedenle nereden başlıyoruz? Birli, ikili greftlerle çizgilerimizi, bitişlerimizi ayarlıyoruz. Sonra üçlü, dörtlü, beşlileri yayıyoruz. Bunların sınıflaması yapılıyor. Ondan sonra toplama işlemi tamamlanmış oluyor. Hastamız bu arada yemeğini yiyor, öğle yemeğini. Herkes dinleniyor. Dördüncü ve beşinci basamaklara geçiyoruz.